Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kar Macerası 3 çekiyorum. 3. bölümü. Ve arkadaşlar bu bölüm son olacak. Çünkü 15 tatile girdik biliyorsunuz ki. Karnemi aldım. İşte ne bileyim. Kar yağıyor. Arkadaşlar. Burada gerçekten çok güzel yağıyor. Arkadaşlar kameram iyi çekmiyor. Kusura bakmayın. Ya gerçekten çok güzel kar yağıyor. Yani kameram iyi çekse görürdünüz. Çok güzel ya. Çatılara da çok yağdı arkadaşlar. Gösterirdim de karanlık gösteriyor. Arkadaşlar. Bakın bir tane arabaya yağmış bile. Şuradaki arabaya da. Arabalarda fark edersiniz. Yani bayağı bir kar yağmış. <clears throat> Anladığım kadarıyla. Ders çalışıyordum. İşte camımdan baktım. Kar yağıyor. Enteresan değil mi? Çatılara filan yağmış ama gösteremiyorum. Çünkü kameram iyi çekmiyor dediğim gibi tekrar. Arkadaşlar. Yani bayağı bir yağmış yani. İnşallah yarın bayağı daha çok yağar. Tabii sizin izninizle. Neyse bugünlük videom bu kadardı. Arkadaşlar. Belki 15 tatilde ara sıra videolar çekerim arkadaşlar. Neyse bugünlük videom bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Ha bu arada arkadaşlar bu son bölümdü. Yani beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz tabii ki de. Neyse görüşürüz, bay bay.